Arkadaşlar merhaba. Biz bugün 3D yazıcımızla CMM'de ölçüm yapılması gereken bir parçaya kalıp tasarım yaptık. Bu parçayı 3D yazıcımızla ürettik. Bazı parçalar mengenede tutturulması zor olabiliyor. Bu yüzden biz parçanın tasarımından şöyle bir kalıp tasarladık. Ve bu şekilde tek parçada takılıp mengeneye sabitlendiğinde CMM üzerinden çok rahat ölçüler alabiliyor. Ya da bunlar tarama parçası, tarama sabitleme parçası olarak da kullanılabilir. Üretilen bir parçayı sadece CMM'le değil, tarama şeklinde bunun üzerinden tarama yapılarak 3D tarayıcıyla daha sonra 3D tasarım programında üst üste bindirilerek ölçüm kontrolleri daha hassas bir şekilde de yapılabiliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi parçayı üretmiş olduk. Sizler de bu tarz parçalar ürettirmek isterseniz, CMM'e bağlamak istediğiniz ama bağlanmakta zorlandığınız parçaları bize göndererek biz de bunlara kalıp çalışmaları yapabiliriz.